Ee, ...nasıl bir... E, ...tılsımınız var ki... ...herkes sizden bahsediyor... ...şu günlerde... ...yani insanlar... ...ben şimdi burada biz... ...Dada Salon Kabare'deyiz... ...Bodrum'da da e, Dada Salonlar var... ...burada da Dada Salonlar var... ...böyle bir markamız var... ...ve bu markada... ...tabii ki ben sadece televizyon dünyasıyla... ...ya da şöhretler dünyasıyla ilgilenmiyorum... E, ...mekanlarda kimler... Çok iş yapıyor, çok iş getiriyorlar. Hepsi bana geliyor. Sizden nasıl bu kadar övgüyle söz ediyorlar? Niçin bu kadar övgüyle söz ediyorlar? Anlamaya çalışıyorum. Ay bu bana bir soru değildi değil mi? Çünkü bunun cevabını vermek bu çok komik. Bu bir kom soru. Ay çok. Bu bir soru. Böyle sizi şey. niçin övüyorlar? Yani sahnede ne yapıyorsunuz ki sizi bu kadar çok övüyorlar? Yani e, şarkı söylüyorum. <laughs> Öyle cevaplar versem gerçekten şarkı söylüyorum aslında baktığınızda sadece ama şey gibi geliyor bana sanki e, benim en rahat hissettiğim yeri sahne olduğunda insanlar hissediyor gibi geliyor. Çünkü ben hiçbir şey umursamadan hiç ne giydiğimi tabii ki belli bir şey çerçevesinde önemseyip çok da fazla takılmadan daha e, basic sahnelerde eşofmanlarla sahneye çıkmalar gibi bir tavrım ve e, durumum olduğundan sebep herhalde samimi ve doğal geliyor olabilirim bilemiyorum. Böyle yorumlayabilirim herhalde. Peki diyorsunuz ki çocukluğumdan beri önlenemeyen bir enerji topu olarak yaşıyorum. <laughs> Böyle bir şey söylemişsiniz. Taklitle başladı. Çok küçükken daha sonra dans ettim. <laughs> Bu nasıl bir cümle? Bu cümleyi ben kur yazmış olamam. <laughs> Öyle demişsiniz. Yok. Yazımda bir sıkıntı olmuş. Müzik ailemden bir miras. Dedem bağlama sanatçısı, anneannem Türk Halk Müziği ses sanatçısı. Evet, doğru. Benim en büyük hayallerimden biri dev prodüksiyonlu, müthiş tasarlanmış dudak uçuklatacak bir müzikalde oynamak. Evet çok istiyorum. Yani bu betimleveri veri hatırlamıyorum ama bir müzikalde oynamak çok istiyorum. Çünkü 8 sene dans ettim aynı zamanda. Ee, böyle şarkı söyleyip dans ettiğim oradan oraya uçarken çığlık attığım şeyler hayal ediyorum yani. Peki niçin bu kadar erken yaşta nişanlandınız? <laughs> Yani bir enerji topu bu kadar erken yaşta niçin e, bir aile kurmak istesin? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Çünkü erkek arkadaşım zaten aynı zamanda menajerliğimi yapıyor. İşte erkek menajer arkadaşınız demek de yani, menajeriniz mi? Menajer demeyelim de o e, bütün kariyeri... Nasıl inşa bir adam? Mesela olsun. bıyığı var mı? Çok aşırı şeker bir reklamcı zaten. Ee, Reklamcılar YouTube. aşırı şeker olmazlar. Yok yok yani menajer... Lik olayı benimle başladı, onu söylemek için reklamcı olduğu detayını Hı -hı. verdim. Ee, bizim böyle birlikte benim kariyerimle alakalı bir bu kadar yükseliyor olmamız benim onunla evlenmem ya da evlenmemle alakalı hiçbir şey e, bir önem arz etmiyor. Yani çünkü biz birlikte bir hayatı e, onun fikirleri ve benim eylemlerimle birleştirince güzel yaşayacağız gibi hissediyoruz ve o yüzden evlenmişiz, nişanlanmışız falan gibi hiç bunlar bizim için sıkıntı değil. Ee, erkek arkadaşınız benim kadar karizmatik bir insan mı? Evet. esmi verdim ben şöyle bir <laughs> karizmatik biri. Çok karizmatik. Bir, çok başarılı. Ben aşağıda gördüm için... mü onu aşağıda? Hayır, hayır, yok. Nerede? Evde şu anda. Ha şu anda evde mi? Evet, anneannemle beraberler. Anneannenizle <laughs> evet. beraberler. Ee, YouTube kanalıma anneannemi konuk ediyorum da. YouTube kanalınıza anneannenizi konuk ediyorsunuz. Evet, ne Türkiye yapıyorsunuz orada? Kendisiyle. E, erkek arkadaşınız anneannenizi YouTube kanalı için giydiriyor mu şu Hayır, anda? Hayır, YouTube kanalını Tolga'lar çekiyor zaten. Tolga ve ekibi, Hypers ekibi çekiyor. Evet. E, i̇şte onun provası vesairesi için anneannemi bir gün erken çağırdık. Siz onun bizim çekimimizden olacağım. sonra YouTube kanalına... Çekime anne... gitmeyeceğim ama anneannemle provaya gideceğim. Anneannenizle provaya gideceksiniz. Aşırı genç biri hiç uyumaz çok tatlı beni Anneanneniz müthişmiş. Keşke programa konuşalım keşke gelseydi. Keşke Müthiş gelseydi. olabilirdi. Kaç yaşında? 49 doğumlu. <laughs> Niye bana bu matematik problemlerini bırakıyorsun? 70. Tam 70. <laughs> 70 yaşında. Bizim ailede <laughs> erken anne olmak <laughs> şey, Siz moda. de erken anne Kıplen. olmak istiyorsunuz İstiyorum belki. İstiyorum. Yengeçe yengeçim aşırı. Yengeçe yengeç. Tabii. Berbat bir burçtur. Nasıl ya? Niye? Berbattır. Korkunçtur. O kadar çok yengeç tanıdığım var ki. Sulu gözdür. Evet. Sürekli ağlar. Kötü bu? Anladım. fakat, fakat ben bir koçum, müthiş bir aşk yaşanır yengeçlerle. Yengeç ve koç mu? Evet. Evet, benim beyim de aslan. Müthiş. Beyiniz? Aslan Burcu. Menajerinize beyim mi diyorsunuz? Evet. <laughs> Astrolojide böyle haritalarımız böyle vallahi. Evet, Bayağı ateş evet. ve su olarak. Evet. Ee, çok kavgalı fakat çok yüksek grafikte bir <laughs> ilişkiniz var. Ha? Ya şu mikrofon gerçekten benim konsantrasyonumu çok bozuyor. Birazdan Gülben Ergen uçacaksın söyleyecekmişim gibi. Her de <laughs> bir kız değil mi? Alkışlayalım onu. <laughs>